Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Hemen hemen herkesin hayatında sorduğu, çoğu zaman da tam olarak yanıtını bulamadığı bir soru var. Hayatın anlamı nedir? Neden yaşıyoruz? Tabii ki bu sorulara eşlik eden başka yan sorular da olabilir. Umarım siz de bu soruları ya kendinize ya da etrafınızdaki insanlara sormuşsunuzdur. Hayatın anlamı nedir? Eski Antlaşma kitaplarını çok seviyorum. Özellikle Kral Süleyman'ın yazdığı kitaplardan Vaiz bu konuya çok kafa yormuş. En sonunda çıkardığı sonuçla bizim yüreğimize bir nebze su serpen metinlere imzasını atmış. Fakat başladığı zaman bir karamsarlık içinde olduğunu biz görüyoruz. Ne diyor? Vaiz 1. bölüm 2. ayette her şey boş, bomboş, bomboş, arka arkaya boş, bomboş, bomboş diyor Vaiz diye başlıyor ve devam ediyor. Kral Süleyman Vaiz kitabında 12 bölümde hemen hemen her şeyi değerlendiriyor. Başlıyor örneğin işle ilgili, emekle ilgili. Diyor ki ne kazancı var insanın güneşin altında harcadığı onca emekten. İşte kuşaklar gelir, kuşaklar gider, güneş doğar, batar, doğduğu yere gelir, rüzgar güneye gider, kuzeye gider, döner, aynı yolu izler, ırmaklar denize gider, deniz dolmaz, ırmaklar çıktığı yere döner, her şey yorucu. Yani önceden ne olduysa bugün de aynısı olmaya devam eder. Yani şöyle diyor, güneşin altında yeni bir şey yok. Var mı kimsenin bu yeni diyebileceği bir şey diyor. Aslında biz bütün bu bölümlere baktığımızda günümüzde de bizi tatmin edecek çok fazla bir yeniliğin olmadığını görebiliriz. Çünkü bakıyor, güneşin altında yapılan bütün işleri gördüm diyor. Hepsi boştur. Rüzgarı kovalamaya çalışmaktır. Eğri olan doğrultulamaz, eksik olunan sayılamaz. Ve diyor ki benden önce bilinen her şeyi ben öğrendim. O kral olmadan önce Tanrı onunla konuştuğunda ne istersin diye sorduğunda o sadece hikmet ve bilgelik istediğini söylemişti. Ve tabii ki insan böyle bir çok güçlü bir yaratık, çok güç, bir güç sizin karşınıza gelse, Tanrı sizin karşınıza gelse ve size sorsa siz ne isterdiniz? Ama Kral Süleyman dedi ki ben başka bir şey değil, bilgelik istiyorum. Ve Tanrı o kadar çok bilgelik verdi ve onunla konuşurken dedi ki yani sen para istemedin, şunu istemedin, bunu istemedin. Bunu istediğin için hem kimsenin sahip olmadığı bilgeliği sana vereceğim, hem de bunun ötesinde sana büyük bir servet vereceğim. En uzun krallık yapan, en etkili bir şekilde krallık yapan ve Tanrı'nın tapınağını kuran Kral Süleyman, Tanrı'nın vaat ettiği her şeyi aldı ve aradı, her şeyi aradı. Zevkleri, dedi ki gideyim ben her türlü zevki gerçekleştireyim. Denediğinde bu zevklerden hiçbirisinin kalıcı bir şekilde onu tatmin etmediğini fark etti. Büyük işlere girdi. Öyle söylüyor. 2. bölüm 4. ayette kendime evler inşa ettim, parklar, bahçeler yaptım, bağ diktim, oralarda her türlü meyve ağaçları diktim. Altın, gümüş biriktirdim. Kralların, illerin hazinelerini topladım. Büyük bir üne kavuştum. Benden önce Yeruşalim'de yaşayan herkesin ötesine geçtim. Onların bilgeliğini aştım. Bilgeliğimden hiçbir şey yitirmedim. Gözümün dilediği hiçbir şeyi kendimden esirgemedim. Gönlümü hiçbir zevkten alıkoymadım. Ama baktım ki güneşin altında hiçbir kazancım yokmuş diye devam ediyor. Biz buradan direkt son bölüme, yani 12. bölüme atladığımızda şu ayeti görüyoruz hemen ilk başında. Yani her şey boş ama bir şey var. Diyor ki bu yüzden zor günler gelmeden, zevk almıyorum diyeceğin yıllar yaklaşmadan, güneş, ışık, ay, yıldızlar kararmadan ve yağmurdan sonra bulutlar geri dönmeden gençlik günlerinde seni yaratanı anımsa. Onun söylemek istediği şey bu. 12. bölüm 9. ayette. Vaiz sadece bilge değildi diyor. Bildiklerini halka da öğretiyordu. Hesap etti, araştırdı. Birçok özdeyişi düzene soktu. Güzel sözler bulmaya çalıştı. Bilgelerin sözleri üvendire gibidir. Derledikleri özdeyişlerse iyi çakılan çivi gibi tek bir çoban tarafından verilmiştir diye anlatıyor. Her şey duyuldu. Her şeye bakıldı, her şey denendi. Artık şunu söyleyebiliriz. 13. ayette Tanrı'ya saygı göster, buyruklarını yerine getir. Çünkü her insanın görevi budur. Tanrı her işi, her gizli şeyi yargılayacaktır. İster iyi, ister kötü olsun. Demek ki bu hayatta en önemli olan, aslında hayatın anlamı olan şey Bizim Tanrı ile ilişkimiz. Bizi Tanrı yarattı. Ve Yaratılış 1:26'da onun benzeyişinde yaratıldığımız söylüyor. Bundan daha önemli bir değer, daha büyük bir değer yoktur. Onun benzerliğini yansıtmak için yaratıldık. Ve aslında amacımız Tanrı'yı yüceltmektir. Fakat ne oldu? Sosyal varlıklar olarak, başkalarıyla ilişki halinde yaşayan insanlar olarak, bir emek vermek, bir iş yapmak durumunda olan kişiler olarak aslında özgür bir iradeye sahibiz. Adem'le Havva'ya baktığımız zaman Tanrı'nın onları kendi benzeyişinde yarattığını ve onların özgür bir iradeyle kendisini seçmelerini istediğini biz okuyoruz. Fakat ondan sonra onlar günaha düştüler ve cennet bahçesinden kovuldular. Kendilerine baktıklarında çıplak olduklarını fark ettiler. Aslında günah utancı getiriyor. Ama Tanrı onların utancını kapatmak için, onların utancını kaldırmak için deriden kaftanlar yaptı diyor sözünde. Fakat utançları kaldırılmış olsa da, çıplaklıklarını örten kaftanlara sahip olsalar da onlar Tanrı ile ilişkiyi kaybettiler. Ve o andan itibaren Tanrı Mesih'i müjdelemeye başladı. Yani siz günahlarınızdan dolayı kendinizi kurtaramazsınız. İyi işlerinizden dolayı kendinizi kurtaramazsınız. Bunun için bir kurban düzenine ihtiyacınız var. Yani sizin yerinize o cezayı alacak bir kurbanın olması lazım. İşte İsa dünyaya bunun için geldi. Amacı en başta kendi benzeyişinde yarattığı ve kendisiyle ilişki halinde olmasını istediği insanlarla o uçurumu ortadan kaldırmak, tekrar tanrısal paydaşlığa dönmemizi sağlamak için İsa Mesih'i dünyaya gönderdi. O suçsuz bir şekilde, günahsız bir şekilde çarmıha gerildi ve bütün insanların günahları için kanını döktü. 3 gün sonra da dirilip Tanrı'nın yanına yükseldi. Bütün bunlardan sonra yine Tanrı insanlara sesleniyor ve onlara diyor ki Luka 23:43'te sana doğrusunu söyleyeyim, sen bugün benimle birlikte cennette olacaksın. Bunu ne zaman söyledi? Çarmıha gerildiğinde onun kimliğini fark eden, onun kim olduğunu, ne için geldiğini bilen adama söyledi. Bu şu anlama geliyor. Biz Tanrı'nın çocuklarıyız ve İsa Mesih'e iman ettiğimiz andan itibaren hayatımızı kaybettiğimizde, bu dünyaya gözlerimizi kapattığımızda doğrudan Tanrı'nın yanına gideceğiz.
Ve aynen o çarmıhta yanındaki adama ifade ettiği gibi bize de aynı şeyi söylüyor. Bugün sen benimle birlikte cennette olacaksın. Yaşamımızın anlamı İsa Mesih aracılığıyla yenilenir. Hem bu dünyada yaşarken hem de Tanrı'nın yanına gittiğimizde sonsuzlukta Tanrı bizim hayatımıza anlam verir. Örneğin biz Elçilerin İşleri 4. bölüm 12'ye baktığımızda başka hiç kimsede kurtuluş yoktur diyor. Bu göğün altında insanlara bağışlanmış, bizi kurtarabilecek başka hiçbir ad yoktur. Yine Yuhanna 1.12'de kendisini kabul edip adına iman edenlerin hepsine Tanrı'nın çocukları olma hakkını verdi diyor. 14.6'da yol, gerçek ve yaşam benim, benim aracılığım olmadan kimse Baba Tanrı'ya gidemez. Böylece bizim Tanrı'yla paylaştığımız olur. Çünkü Tanrı bol yaşam vermek için geldi diyor. Ve şu da önemli. Yeşaya 43.7'de yüceliğim için yaratıp biçim verdiğim, adımla çağıran herkesi, evet oluşturduğum herkesi getirin diyor Tanrı sözünde. Yani bütün insanlar için İsa Mesih çarmıhta öldü ve bütün insanların kurtulmasını istiyor. Tanrı'nın yüceliğinin övülmesi için yaşamamızı istiyor. Ama biz Tanrı'nın yüceliğini ön plana çıkartmak yerine kendimizi yüceltmeye başladığımızda ya da onun yerine koyduğumuzda putperestleşmeye başlıyoruz. Ve hayatın anlamını, yaşamın anlamını kaçırıyoruz. Ne diyor? Matta 16. bölüm 24-25'te ardımdan gelmek isteyen herkes kendini inkar etsin. Çarmıhını yükleyip beni izlesin. Canını kurtarmak isteyen onu yitirecek, canını benim uğruma yitiren ise onu kurtaracaktır. Tanrı bizim kendisinde yaşamamızı istiyor. Onun benzeyişini yansıtan bir şekilde yaşamamızı istiyor. Ve bütün bunlarla birlikte son ayetimiz de budur. Mezmur 37.4'te Rab'den zevk al. O senin yüreğinin dileklerini yerine getirecektir. Tanrı'dan zevk alın. Tanrı da çünkü bizden zevk alıyor. Bizim onun önünde onun yüceliğini yansıtacak, onun benzerliğini yansıtacak şekilde hayatımızı sürdürmemiz onun övgüler aldığı anlamına geliyor. Ve bütün övgüler Tanrı'ya aittir. Ve Tanrı zevk almamızı istiyor.
Tanrı'yla birlikte yürümemizi istiyor. Onunla birlikte zaferli, bol bir yaşam sürdürmemizi istiyor. Ve hayatın anlamı buradan geliyor. Çünkü yine ilk başta baktığımız vaizde, 3. bölümde o her şeyi zamanında güzel yaptı, insanların yüreğine sonsuzluk kavramını koydu. Vaiz 3.11'deki bu söz şu anlama geliyor. Biz içimizdeki o boşluğu ne parayla, ne eğlenceyle, ne başarıyla, ne kariyerle, ne de var olan herhangi bir şeyle kapatamıyoruz. Bu sadece sonsuz olan Tanrı'nın varlığıyla kapanacak bir boşluktur. Ve o sonsuzluk duygusu, içinizde olan o sonsuzluk duygusunu Tanrı doldursun. Kendi sözüyle, kendi ruhuyla, armağanlarıyla Tanrı doldursun. Ve Tanrı sizinle birlikte olsun. Bu video sizin Tanrı'ya daha yaklaştığınız, daha onun üzerinde derin derin düşündüğünüz ve onunla ilişkinizi daha da geliştirdiğiniz sürece katkıda bulunsun diye dua ediyoruz. Lütfen bizi izlemeye, paylaşmaya, yorum yapmaya, sorular sormaya devam edin. Tanrı sizi korusun, kutsasın ve önünde tutsun.